Allah da onu yüzünü işte. Allah sağlık versin, imanı vermiş zaten sana.
Şu anda Fatih Çarşamba semtinde bulunan Mehmed Ağa Camii'nin önünde bulunmaktayız. Mehmed Ağa 3. Murat devrinde o zamanki Darülsaade Ağası'dır. Ve Darülsaade Ağası Harem-i Hümayun'un en yetkili kişidir. Yani padişahla harem arasındaki iletişim sağlayan kişidir. Ve burada bir külliye inşa ettirilmiştir. Bu külliye nelerden oluşmaktadır? Bir cami, bir türbe, bir hamam, iki çeşme ve müştemilat vardı. Bir de medrese. Maalesef müştemilatla medrese günümüze ulaşmadı. Diğer yapılar günümüzde durmaktadır. Ama bu yapılar bazı değişimlere uğradı. Maalesef hamama bir eklenti eklendi. Yapıyla alakası olmayan bir eklenti. Ayrıca bu tarihi hamam bir yılı aşkındır kapalı, işletilmiyor. Bunun en kısa sürede aslında uygun şekilde açılması gerekiyor. Ayrıca camiye maalesef PVC camlar takıldı. Bunlar çok yanlış. Caminin o orijinal yapısı bozuldu. Ayrıca ön kısımda son cemaat var filmde orada da açıklık vardı ama o açıklık kapatıldı. Oranın tekrardan eski usulde açılması gerekiyor.
Neden sence PVC cam taktılar?
Daha ucuz olduğu için, çünkü maalesef bütçe yetersiz oluyor. PVC daha uygun olduğu için orijinal halini bozuyorlar. Darülsaade Ağası Mehmed Ağa da kabri, türbesi caminin bahçesinde bulunmaktadır. Kendisi 3. Murat döneminde kendisiyle padişahla olan ilişkilerinden dolayı en yüksek mertebe olan gelebileceği Selahattin vakıflarının başına getirilmiştir kendisi. Daha sonrasında yaptırdığı külliyede bir de türbe yaptırıyor ve oraya gömülüyor vefat ettikten sonra. Caminin ayrıca sokak kısmında birkaç tane sadaka taşı var. Maalesef o sadaka taşları betona gömülmüş durumda. Yani yakında neredeyse kaybolacak. Ayrıca parçalanıyor bu. Sokaktan geçenler ona vuruyor ya da inceliyor, zarar veriyor. Sadaka taşlarının da yükseğe çıkarıp koruma altına alınması gerekiyor. Bu cami bazı kaynaklarda Mimar Sinan tarafından başlandığı, devam ettirildiği, daha sonrasında ise öğrencisi olan Davut Ağa tarafından bitirildiği yazıyor. Kesin olarak ise Doğu kapısının üstünde kitabe bulunmakta. Kitabede ise banisiyle yaptıran mimar yazıyor Davut Ağa.
Zaten iki çeşmenin yanına da eklentiler yapılmış. O çeşmelerin de görüntüsünü bozuyor. Hemen yanımızda bulunan çeşmenin de kitabesi maalesef günümüze ulaşmamış. Şu anda tarihi iki çeşmeden birisini görmektesiniz. Diğeri iyi korunmuş ama maalesef bu çok zarara uğramış. Rüle kısmı kırılmış zaten. Üzerine yazılar yazılmış. Ayrıca bu yalak... Şu anda caminin birkaç tane sadaka taşından birini görmekteyiz. Bu maalesef betona gömülmüş durumda. Bunun bir kazı çalışmasıyla yüzeye çıkarıp koruma altına alınması gerekiyor.